Selamun aleyküm. Selamun aleyküm lan.
Aleykümselam kardeş.
Ne yapıyorsunuz lan?
Kardeşim aynı mahalle işte, görüyorsun, bekliyoruz, buradayız işte.
Neyse kardeşlerim, var mı bir isteğiniz arzunuz? Yengeniz bekler, ben gideceğim.
Kardeşim bir kısa parlament alsan çok makbule geçer be.
Parlament. Bir tane kısa. Tamam. Ulan 20 milyon veriyorum, 1,5 alıyor. Daha ben parlament içmiyorum, adamları alıyorum. Ne iş lan bu?
İşte cesaret, işte feraset, işte fazilet, işte fedakarlık, işte mertlik, işte adam gibi adamlık.